Perde. Gitmemi bekliyor. Gözü hep kapıda. Sesleri duymaya korkuyor. Kapı tık etse aklı gidiyor. Bir Ege havası soluyor. Biraz deniz getir diyor. Deniz diyor ıssız sokaklarıma. Adresi olmayan evime. Yüreğinde bir hasret düşmüş çocukken evvele. Geçmiyor. Gitmemi bekliyor. Gözü hep kapıda. Işık yok, güneş yok. Karanlığın ortasında bir dev, donuk, felçsiz, dizleri çökük, elleri etsiz, kaba kemik. Gitmemi bekliyor. Yüzüme bakmaya korkuyor. Aydınlık, ışıl ışıl, Ege'de bir deniz, mavi çıplak, sorunsuz. Gitmemi bekliyor. Gözü hep kapıda, perdesi karanlık.